Şimdi az önce bir şey söyledin de dedin ki bilgisayarda vakit geçirmeyi sevmek gerekiyor. Şimdi bilgisayar mühendisliğine gelmeden önce bilgisayarın başında vakit geçiren kişi daha fazla oyun ağırlıklı, eğlence ağırlıklı geçiriyor.
Hı hı. Evet. Tabii ki.
Tabii iş okumaya gelince, öğrenmeye gelince bu sefer daha farklı. Biliyorsunuz öğrenmek zor bir olaydır. Yani çok fazla eğlenceli değildir.
Evet.
Bir oyun gibi değildir. Tabii sevdikten sonra her şey eğlenceli ama yani o anlamda bir zorlanma çevrende ya da sen de bir zorlanma hissettin mi? Hani oyun oynamak gibi mi yoksa daha mı farklı, daha mı farklı bakmak gerekiyor? Ne dersin bu konuda?
Ya ben genel olarak bilgisayar başında vakit geçirmek. Bu sadece oyun oynamakla alakalı değil. Yani film, dizi izlemek de buna katılabilir. Hani bilgisayarın başına oturabiliyor olması lazım.
Hı hı.
Şimdi bazı insanlar bilgisayara çok aşırı neşir değildir. Mesela atıyorum bir iki saat bilgisayar başında vakit geçirdikten sonra işte baş ağrısı, işte gözlerde ağrı falan bu tarz rahatsızlıklar duyabilir. Çok bilgisayarı sevmiyor olabilir. E bu tarz insanların çok tercih etmesi, çok tercih etmesini önermem. Biz yeri geliyor saatlerce, günlerce, haftalarca bir ödev için uğraşıyoruz. Ha, benim kastettiğim o. Ama zaten bilgisayar oyunları da genel olarak yani her bilgisayar mühendisinin bilgisayarı bu bölümü tercih etmesinin en büyük sebeplerinden birisi bilgisayar oyunları. Yani her bilgisayar mühendisi, en azından ben kendi adıma konuşayım.
Hı hı.
Yani ben ben de bir oyun yapsam demiştir. Ben de bir uygulama çıkarsam, bir mobil uygulama yapsam.
Evet.
E bu da nasıl oluyor?
Düşünüyor musun peki oyun? Oyun düşünüyor musun peki?
Ya benim hayalim zaten oyun yapmak açıkçası. Yani kendi oyun şirketim belki bundan yirmi otuz sene sonra olabilirse.
İnşallah.
Böyle bir hayalim var. Ne kadar gerçek olur işte yaşayıp göreceğim bakayım.
Evet. Evet. En yakın meslek hangisi? Benzer yönleri, farklılıkları?
Yani şimdi meslek olarak baktığımız zaman e, okutulan bölümlere bakayım ben. Yazılım mühendisliği tabii ki de. Biz bir ailenin iki kardeşi gibi bizim bölümler. Bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği. E, bilgisayar mühendisliğinde ekstradan yazılım mühendisliğinde olmayan bildiğim kadarıyla donanımsal dersler oluyor.
Hı hı.
Onun dışında en yakın meslek bize yazılım mühendisliği.
Evet.
Ya bu yurt dışında açıkçası daha belirleyici oluyor bilgisayar mühendisliği ve yazılım mühendisliğinin arasındaki farklar. Türkiye'de bu fark birazcık daha kapalı. Ama genel olarak baktığımız zaman en yakın meslek bize yazılım mühendisliği diyebilirim.
Peki bir şey soracağım. Dördüncü sınıfa geçtiğini söyledin.
Hı
Şimdi şu ana kadar seni mutlu eden, ya iyi ki bu bölümü seçmişim dediğin, hayatında kullandığın ya da birine fayda sağladığın herhangi bir hikayen, bir yaşanmışlığın, bir deneyimin oldu mu?
hı.
Bizimle paylaşır mısın?
Yani şimdi o tarz bir deneyim açıkçası çok geçmedi başımdan. Ama yani iyi ki seçmişim dediğim tabii ki de oldu. Yani oturup
Yani çevrende, ailende olan var mı böyle yani bir yaşanmışlık, bir fayda sunduğun donanımsal anlamda?
ha yok yani şimdi zaten genel olarak hani belli bir yaşın üstündeki insanların zaten hani bu tarz şeylerle çok e, içli dışlı olmadıkları için hani çok bir "Aa işte şurada takıldım oğlum hani şunu hallet."
Hı hı.
Yani en fazla bir belki işte e, bilgisayarı bir şey yapmışımdır, temizlemişimdir, güncellemişimdir. O şekilde yani.
Hı hı. Yani çevrenden, ailenden işte şu bilgisayarda şu sorun var, buna bir bakar mısın ya da format atar mısın, daha fazlası ya da bilemiyorum yani.
Yani çok aman aman oldu. O, o tarz şeylere tabii karşılaşıyoruz. Yani şimdi bilgisayar mühendisliği okuduğum için ailemizdeki insanlar işte takıldığı yerlerde işte ka- kardeşim olur, kuzenim olur, annem babam illaki tabii ki soruyor. Ama böyle spesifik bir olay geçmedi başımdan.
Hı hı. Şimdi bir soru daha sorayım. Biliyorsun üniversite sosyal öğrenmenin merkezi konumunda.
Evet.
Yani liseden daha farklı boyutları var.
Hı.
Şimdi bu anlamda sosyal öğrenmeni daha geliştirecek anlamda kulüplere üyeliğin oldu mu? Ya da derneklere üyeliğin oldu mu? Bu anlamda sosyal faaliyetlere katılmışlığın oldu mu?
Hı hı.
Ya da TÜBİTAK gibi, Teknofest gibi yarışmalara katılma durumun oldu mu? Bu konuda ne dersin?
Yani şimdi öğrenci kulüplerinin etkinliklerine katılmaya çalışıyorum. Onun dışında TÜBİTAK veyahut da Teknofest tarzı bir etkinlikte herhangi bir görev almadım. E tabii ki bizim üniversitemiz bazı olanaklar sunuyor o konuda ama ben yer almadım oralarda. Öğrenci kulüplerinin bazı etkinliklerine katıldım. Onun dışında arkadaşlarımızla beraber bizim bir kulüp kurma girişimimiz olmuştu. Ama ne yazık ki pandemi dolayısıyla rafa kalktı. Yani bir buçuk sene pandemi dolayısıyla evde geçirince öyle bir şeyimiz olmadı, imkanımız olamadı. Ama öyle bir girişimimiz olmuştu. E tabii yeni gelecek arkadaşlar için ben öneririm. Öğrenci kulüpleri hem sosyalleşmek için hem kendilerine bir şey katmak için hem güzel vakit geçirmek için etkili yerler, oluşumlar. Sonuçta böyle öğrenciler tarafından oluşturulmuş kulüpler oldukları için, organizasyonlar oldukları için bence katılmalarında fayda var. Kendilerine artık katacak bir şeyler bulurlar her türlü.
Evet. Çift ana dal, yan dal var mı sizde?
Ya muhtemelen vardır. Şimdi ben hiçbir şekilde çift anadal falan düşünmediğim için detaylı olarak bilmiyorum. Ama illaki de vardır.
Evet, genel olarak var. Doğru söylüyorsun. D G S'den alım var mı? Gördün mü? Yaşadın mı? Denk geldi
D G S'den alım var. Benim de D G S ile gelen arkadaşlarım da var. Alımlar oluyor D G S'den. Ama sanırım sınırlı bir kontenjan oluyor onun.
Tabii, tabii belli bir kontenjan oluyor. Doğru. Araştırmışsındır mutlaka. Kariyer durumu nedir? Yani devlet ve özel sektörde nasıl bir kariyer düşünüyorsun? Veya nasıl bir olanaklar var? Ne dersin bu kariyerle ilgili?
E şimdi bizim mesleğimizin
Yani akademisyen olup olmamakla ilgili değil. Yani genel anlamda bir kariyer olarak söylüyorum. Buyur.
e, şimdi bizim mesleğimizin şu anda ucu çok açık. Yani şöyle söyleyebilirim ki şu anda olabilecek her şey, aklınıza gelebilecek her şey neredeyse dijitalleşmeye başladı. Yani işte bir bankacılık sistemine bakıyorsunuz, bankaların mobil uygulamaları oluyor. İşte sipariş uygulaması, yemek sepet tarzı veyahut da işte e-ticaret, alışveriş. O yüzden şu anda bizim çalışabileceğimiz, bizim meslek grubumuzun çalışabileceği alanların sınırı şu anda net bir şekilde çizilemez. Çok geniş bir şey meslek grubuna hitap ediyoruz. Öyle bir avantajımız var. Özel sektörde mesela atıyorum bir mobil uygulama geliştirme olabilir. İşte bir oyun geliştirme olabilir. İşte bir backend, frontend o şekilde olabilir. Devlet sektörünü tam olarak bilmiyorum. Yani ne tarz olanaklar sunuyor bize. Devlet düşünmediğim için çok e, o konuda araştırmalar yapmadım ama sanırım savunma sanayi olabilir o konuda.
Beyaz Bereliler diye bir oluşum vardı sanırım. O tarz bir şey olabilir.
Hı hı.
Devlet bu konuda destek oluyor. Ben genel olarak özel sektör ağırlıklı kariyer planı yaptığım için devlete çok fazla bakmadım. Çok net bir bilgi sahibi değilim.
Evet.
Ee, ücret bandın geniş, ücret skalamız geniş. Çok iyi paralar kazanabiliyoruz.
Evet, oraları açacağız, oralara geleceğiz.
Evet, soracak mısınız orada?
Evet. Evet, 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 oraları soracağım.
Tamam, devam edelim.
Söyledin de aklıma geldi. Böyle doğaçlama daha iyi oluyor. Bu savunma sanayinin gelişmesi müthiş bir gelişme sağladı.
Hı hı.
Ben de bunu çok sıkı takip ediyorum. Mesela iki bin yirmi bir yılı savunma sanayi ihracatımız üç milyar iki yüz milyon dolar. Yani bugün Türkiye için bu önemli bir rakam. Daha önce bir milyon dolar bile ihracat yapamıyorduk. Yani bu son on senede bayağı bir gelişme var. Her gün yeni bir gelişme yaşanıyor. Sence bu gelişmeler sizin bölümünüze ne gibi etkileri olabilir? Nasıl bakıyorsun buna?
Şimdi tabii ki bizim bölümümüz için güzel gelişmeler bunlar yani ülkede çünkü bir ülke için savunma sanayi onun e, nasıl desem bel kemiğidir bir ülkenin benim gözümde en azından. Mesela son zamanlarda işte uçak projelerimiz işte Milli Muharip Uçak olsun. Geçenlerde de hatta sanırım bugün de olabilir. Tam hatırlamıyorum tam tarihi. Mesela bir motor prototipi yapılmış. E bu tarz gelişmeler tabii ki de bilgisayar mühendisi yani bizim bölümümüzü olumlu yönde etkiliyor.
Evet.
Çünkü genel olarak bu tarz işte mühendislik bazında baktığımız zaman e tabii ki işte bu birçok farklı bölümden mühendisler çalışsa da işte bizim bölümümüz açısından da işte simülasyonlar olsun, işte belli başlı sonuç itibariyle onların kullandığı işte radarları kodlamak, sistemleri kodlamak falan tabii ki bizim için imkan sağlıyor. Bizim için güzel gelişmeler yani olumlu gelişmeler. Umarız da bu şekilde devam eder ülkemizin savunma sanayisinin gelişmesi.
Evet. Ben devam edeceğini düşünüyorum. Yani bayağı bir gelişme var. Müthiş gelişme var. Ar Ge'ye özellikle önem verildikten sonra bu çok artmaya başladı. Sizin açınızdan da özellikle bilişim sektörü bu anlamda zaten bayrağı başta taşıyor. En önde olan bir sektör. Şimdi şunu sorayım. Staj durumu nedir? Nasıldır? O süreç nasıl işliyor? Ne zaman başlıyor? Nerede bitiyor? Buyurun.
Şimdi ben kendi üniversitem adına konuşayım şimdi. Farklı üniversitede farklı staj mevzular, mevzuatları olabilir.
Tabii mutlaka.
Şimdi bizim üniversitemizde bize bu sene özelinde iki staj yapmamız gerektiği söylendi.
Tabii olabilir.
Birisi ikinci sınıfın yazında, birisi de üçüncü sınıfın yazında olması lazım. Ama işte değiştiril, değişiklikler olabiliyor. Üçüncü sınıfın yazında veya dördüncü sınıfın sonunda tarzda olabilir. Yani o artık öğrencinin kendi kararı muhtemelen. Staj imkanları konusunda birazcık staj için şanslı olmak gerekiyor açıkçası Veysel Bey. Özellikle Yalova özelinde konuşayım. Çok tabii sanayisi falan olan bir şehir değil çok fazla.
Evet.
Ama mesela bir İstanbul'da, Bursa'da falan e, bu staj konusunda daha şanslı olabilir insanlar.
Evet. Yani yakın olması aslında çok güzel bir yerde coğrafi açıdan Yalova.
Evet, konum olarak güzel pek.
Yani işte Kocaeli sanayi bölgesi, Bursa sanayi bölgesi, İstanbul çok yakın bir saatlik uzaklıkta. Tabii bunun için biraz da network gerekiyor biliyorsun. Yani kişi kendisinin biraz çaba göstermesi gerekiyor.
E tabii ki.
Yani bunları yerine getirdiği zaman bence sorun olmaz. Ama şu nokta da var. Mesela iş stajda alınır diye bir yaklaşım var. Bu konuda ne dersin?
Bu konuda şöyle bir şey söyleyebilirim.
Duydun mu? Evet.
Bu yaptığınız aslında stajın süresine göre etki ediyor benim görüşüm o. Mesela bizde şimdi bir ay staj yapın diyorlar. Şimdi bir aylık bir stajyer için şimdi insanlar orada hani gittiğin çalışmak için hani orada staj yapmak için başvurduğun firma senin çok üstüne düşmüyor. Sonuç itibariyle bu bizde bir ay kalacak. Sadece bir stajyer. Sonrasında gidecek kendi yoluna bakacak. İşte o çok olumlu etkiler de bulunmuyor öğrenci. O şekilde söyleyebilirim. Ama mesela daha uzun süreli stajlar işte dokuz ay, bir senelik gibi uzun süreli stajlar oluyor. O tarz stajlar e, bu dediğiniz konuda bence etkilidir.
Evet.
Çünkü sonuç itibariyle o firma oradaki çalışanlar size dokuz ay bir sene boyunca mesela bir emek veriyorlar. Sizi belli bir gelişmişlik seviyesine getirmeye çalışıyorlar. Ondan sonra tabii ki de siz mezun olduktan sonra sizi değerlendireceklerdir. Ama bu küçük kısa stajlarla olacak iş değil yani.
Evet.
Bir ay için kimse çok üstüne düşmüyor çünkü öğrenci.
Evet. Şimdi olayın iki boyutu var. Evet, mühendislik fakültelerinde bir aylık stajlar oluyor ama siz bu staj süresini uzatabilirsiniz sanırım. Yani özel ili-, ilişkilerinizle ya da isteğinizle, arzunuzla bunu ortaya koyabilirsiniz.
Evet.
Bu ayrı bir yön. E, genelde teknoloji fakültelerinde işbaşı stajı dediğimiz, intern dediğimiz olay gerçekleşiyor. Sanırım sizde şu an bu yok. Özellikle teknoloji fakültelerinde çok ben röportaj yaptığım için biliyorum.
Tam olarak nasıl bir durum?
Yani iş, yani işbaşı eğitimi gibi bir şey gidiyor. Son sınıfı işin başında geçiriyor.
Hı.
Yani staj olarak, intern olarak kendi başına gidiyor. Normal bir mühendisin yapması gereken şeyleri yapıyor, öğreniyor. Zaten orada da işi kapıyor. Genelde bu şekilde oluyor ama teknoloji fakültelerinde YÖK buna mevzuat anlamında yol açtığı için, yani önünü açtığı için burada pek sıkıntı olmuyor ama genelde mühendislik fakültelerinde bu sıkıntı oluyor.
Hı.
Ama bazı yerlerde mesela bu değişmeye başladı. Mesela Fırat Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde, yani mühendislik fakültesine bağlı bilgisayar mühendisliği bölümünde bu da yavaş yavaş YÖK'le görüşmeler sonucu yol açılmaya başlamış durumda. Yani bunu da YÖK'le beraber üniversite yönetimi bunu ortaya koyarsa sanırım sizin açınızdan çok daha avantajlı olur diye düşünüyorum.
Bizim açımızdan çok daha avantajlı olur tabii ki. Benim bu tarz staj yapan arkadaşlarım da var.
Evet.
Farklı üniversitelerde okuyan. Bazı üniversiteler bu imkanı veriyor. Son sınıfın bir döneminde size işte üç dört aylık bir uzun süreli bir işte iş yerinde bir staj ayarlıyorlar mesela.
Hı hı.
Siz dört ay boyunca sizin dersiniz kredi notu gibi düşünün. Öğrenciler için söyleyebilirim bunu. Orada gidiyorsunuz ve orada çalışıyorsunuz. Yani stajyer olarak orada bulunuyorsunuz.
E, bu bence çok güzel bir şey. Keşke bütün üniversitelerde bu imkan olsa. Yani çok olumlu bir şey. üç dört ay boyunca ders yerine sizin sadece oraya konsantre olmanız çok olumlu öğrenciler için. Umarım Türkiye'de daha da yaygınlaşır bu.
Bunun ben yaygınlaşacağını düşünüyorum. Neden? Ar-Ge çalışmalarına çok büyük önem veriliyor. Savunma sanayi çok daha ilerliyor, daha da ilerleyecek. Mesela savunma sanayinin bu yıl dört beş milyar dolar gibi bir ihracat hedefi vardı ama şu anda on milyar dolar konuşulmaya başlandı.
Evet.
Yani bunlar önemli kazanımlar. İşte burada yerimizi almamız için öğrencilerin de istekli olması gerekiyor. Yani birilerinden beklemek yerine öğrencinin bunu kendisinin yaz tatilinde bir yerde çalışması anlamında, staj yapması anlamında olursa, yani kendi isteğiyle olursa bence çok daha etkili, çok daha faydalı olacağını ben düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki sonuç itibariyle her
Bunu da bir mesaj olarak vermek lazım.
bu tarz her gelişme sizin için bir tecrübe oluyor. Yazın yapacağınız her bir işte bu staj olsun, gidip üç ay dört ay bir yerde çalışmak olsun sizin için tabii ki de bir tecrübe. Bu her, her zaman öğrenciye olumlu yönde etkiler.
Evet.